Dede, siz dün akşam babamla niye kavga ettiniz?
Kavga etmedik. Konuştuk sadece.
Ne konuştunuz?
Ben Sinan'a sizin kadar iyi bakamam. Velayet davasından vazgeçtim dedi.
Ne? Babam öyle şey söylemez, vazgeçmez benden.
Babanın şu anda başka öncelikleri var Sinancığım.
Yalan söylüyorsun. Babam benden vazgeçmez. Bunlar ne?
Bırak bırak onları canım, seni ilgilendirmez.
Ya dur bir bakacağım ya. Bu babam değil mi? Diğer adamlar kim?
Baksana silahlı milahlı adamlar. Babanın serseri arkadaşları.
İyi de benim babam polis ki. Bu adamlarla ne işi var?
Onu babana soracaksın. Ama şu anda en iyisi babandan uzak durmak. Zaten sonunda kendisi de anladı bunu.
Neyi anladı ya, neyi anladı? Benim babam böyle bir adam değil, yalan söylüyorsun bana.
Etmeyin. Ben gerekeni yaparım. Görüşürüz, hoşça kalın. Ünsal Bey günaydın. Sinan, iyi misin?
Berbat.
Hocam biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, buyurun.
O Poyraz denen adamın Sinan'ı görmesine müsaade etmeyeceksiniz. Ben müdür beyle de konuştum. Kapıyı tembihleyecek, içeri almayacaklar.
Emin misiniz Ünsal Bey?
Gayet eminim.
Peki.
Hadi canım görüşürüz.
Sinancığım iyi misin?
İyi.
Hadi koş git bakalım sınıfına. Hocam kolay gelsin.
Sinan, hayırdır nereye?
Ya arabada telefonumu unuttum da gidip alacağım.
Hadi çabuk git gel.
Taksi! Taksi! Taksi!
Hayırdır delikanlı?
Abi bas gaza sen bas.
Nereye?
Bir babamla konuşayım söyleyeceğim ben. Ama sen bekleme burada. Git ilerle.
Of. Nasıl yapacağım ki ben şimdi bunu? Ne diyeceğim kıza ya?
Oğlum söyle yavrum.
Alo baba, neredesin? Okuldan kaçtım ben.
Ah be oğlum be.
Dedem dedi ki velayet davasından vazgeçmişsin. İstemiyormuşsun artık beni.
Ya oğlum. Şimdi sen neredesin bakayım?
Takside.
Ver bakayım o taksici abini ver bana bir.
Efendim abi. Tamam, getiriyorum abi.
Ha Ayça Hanım iyi günler. Şimdi Sinan benimle beraber, haberiniz olsun her şeyden önce. Ben işim biter bitmez getireceğim. Yalnız sizden bir ricam var ya. Ya benim kayınpederi biliyorsunuz, eğer bu durumdan haberdar olmazsa çok sevinirim. Bir de onlarla uğraşmayalım şimdi. Evet, evet. Tamam. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Eyvallah, eyvallah. Ah be oğlum, ah be oğlum, ah be oğlum ya. Buyur usta, eyvallah, sağ olasın. Eyvallah. Şimdi bu yaptığın iş mi şimdi ya? Ha? Yürü. Çık bakayım şöyle.
Baba, dedemin dedikleri doğru mu? Fotoğraflar gösterdi bana. Silahlı acayip abiler vardı. Güya beni almaktan da vazgeçmişsin.
Ya sen inandın mı buna şimdi?
Ama fotoğrafları gördüm.
Ha? Oğlum onlar, baktığın fotoğraflar var ya, onlar eski fotoğraf. Hem o fotoğraftaki gördüğün silahlı adamlar dediğin abiler var ya, onlar da polis.
Hadi ya.
Ya anlamadın mı? İftiralar, yalanlar güya aramızı bozacak ya işte.
Yani yine beraber miyiz?
Oğlum sorun mu bu be? Tabii ki beraberiz. Aslanım oğlum benim. Oh.
Dedeme bak sen ya. Baba siz beni paylaşamıyorsunuz ya. Ben bu kadar kıymetli miyim?
Hadi ya. Bence o kadar da abartmayalım. Öyle bir şey değilsin de. Ama idare de edersin yani. Fena sayılmazsın sen. Şapşik.